Merhabalar, bugünkü konumuz Milliyetçi Hareket Partisi Yıldırım İlçe Başkanımız Halil İbrahim Bozkurt. Kendileriyle yılın değerlendirmesini yapacağız. Öncelikle nasılsınız başkanım?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hoş geldiniz diyorum.
Teşekkürler başkanım. Göreve giriş sürecinden başlayalım başkanım.
Biz yaklaşık 2 yıl önce atamayla Milliyetçi Hareket Partisi Yıldırım İlçe Başkanlığı'na gelmiştik. Göreve gelir gelmez hemen hızlı bir şekilde yetkili kurullarımızı oluşturarak yetki dağılımını yaptıktan sonra hızla asli görevimiz olan Milliyetçi Hareket Partisi camiamıza ve Yıldırım'da hemşehrilerimize hizmet etme yolundaki ne yapabiliriz'i diğer buradaki arkadaşlarımıza değerlendirdik ve görev bölümünü yaptıktan sonra da hızla çalışmamıza başladık.
Başkanım, pandemi süreci ile alakalı bir değerlendirme alabilir miyiz? 2020 çok zorlu bir süreç.
Şimdi malumunuz biliyorsunuz bu 100 yılın vebası saydığımız bu illet hastalık Türkiye'de olduğu gibi tüm dünyada da gerçek hayatları zora soktu. Ülkemizde de pandemi hemen hemen Ramazan ayına işte gibi başlamıştı. Biz bu süreçte yetkili kurullarımızla beraber ne yapabiliriz'i işte oturup değerlendirdiğimizde hızla bir pandemi kurulu oluşturmamız gerekti. Bununla alakalı da bizim Yıldırım'da 69 mahallemiz var. Bu 69 mahallemizdeki mahalle başkanlarımızla beraber tüm mahallelerdeki bu illet hastalığa kapılan kişilere o günün şartlarını tespit ettik. Bununla alakalı bu illet hastalıktan zarar gören veya bu COVID-19 hastalığına bulaşmış olan arkadaşlarımızın özellikle 65 yaş üstü yaşlarımızın alışverişle alakalı biliyorsunuz o günlerde 65 yaşıyla alakalı bir sokağa çıkma yasağı söz konusuydu. Özellikle bunların işte ihtiyaçlarını gidermek, ilaçlarını almak ve daha değişik her türlü ihtiyaçlarını karşılamak üzere böyle bir çalışma yaptık. Ve sonrasında da hemen malumunuz Ramazan ayı idi. Hem bu pandemi vesilesi hem de bizim teşkilatları olarak her yıl Ramazan'da yapmış olduğumuz sosyal faaliyetler ve yardımlar kapsamında yaklaşık 1000'in üzerinde bir aileye sosyal yardımlar yaptık. Gıda yardımı, bunun birçoğu gıda yardımı. Yine o dönemlerde yakacak yardıma ihtiyacı olanlar vardı. Yine hastanelerle alakalı ciddi manada teşkilatımıza özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül veren ülküdaşlarımızın hastanelerle alakalı sorunlarını çözmek adına gibi gibi bir sürü faaliyetlerde bulunduk. Bu hala da devam etmekte. Biliyorsunuz malum hastalık Her ne kadar işte yıl sonu itibariyle aşısı Türkiye'ye gelmiş olsa da daha tam başlamadı. Bununla alakalı bizim sosyal faaliyetlerimiz bu manada devam etti.
Başkanım, 2020 yılı genelinde yaptığınız faaliyetler konusunda biraz bilgi verirseniz.
Şimdi işte biraz önce de bahsettiğim gibi 2020 yılı gerçekten zorlu bir yıl oldu. Sayın Genel Başkanımızın emirleri doğrultusunda siyasi faaliyetlerimize biraz ara vermek durumunda kaldık. Ama tabii bu Yıldırım'la 100 binin üzerinde, 2009 seçimlerinde 100 binin üzerinde oy almış bir partiyiz. Dolayısıyla kapıları kapatıp oturmamız mümkün değildi. Bunun için biz zaten işte dediğim şekilde atama ile beraber geldiğimiz dönemlerde hızla yeni bir üye kayıt yapma çalışmamız oldu. Geldiğimiz zaman 1300 civarı falan bir üyemiz vardı. Şu anda 5000 üzerinde bir üyeye teşkilatımızı kavuşturmuş olduk. Biz üyeliklere de burada özellikle de değinmek isterim. Milliyetçi Hareket Partisi diğer siyasi partiler gibi işte efendim AVM kapılarında, metro istasyonlarında falan üye yapmaz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne üye olmak isteyenler özellikle ve özellikle teşkilatın gelip bir çayını içecekler. Milliyetçi Hareket Partisi'ni tanıyacaklar. Ondan sonra üye yaparız. Yoksa biz de işte üyemiz çok olsun amaçlı bir üye çalışması yapmış olsaydık belki bu yaklaşık 2 yıllık bir zaman zarfında 50 bine yakın üye yapabilirdik. Ama biz istiyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi'ne üye olan, bu şerefli üyelik madalyasını göğsüne takan, buranın özellikle gelsin bir çayını içsin, Milliyetçi Hareket Partisi'ni tanısın, ondan sonra bizim üyemiz olsun diyerek böyle bir çalışmamız oldu. Yine biliyorsunuz işte 22 Ağustos 2020'de bir kongremiz oldu. Kongremizi yüksek bir katılımla kongremizi gerçekleştirdik. Yine kongrenin hemen sonrasında yetkili kurullarımızı, yeni yetkili kurullarımızı oluşturarak STK ziyaretlerimiz, yerel siyaset yaptığımızdan dolayı 69 mahalledeki muhtarlarımızın bir tamamını ziyaret ettik ve ziyaretlerimiz halen de devam etmekte. Bunun yanında biz bu yıl içerisinde kongreden sonra her ay 1000 esnaf ziyareti yapma ziyaret projemiz vardı. Bunları devam ettiriyoruz. 2021 yılı içerisinde de o ayda 1000 esnaf ziyaretimiz devam edecek. Bu yılki çalışmalarımız şimdilik bu kadar.
Sayın Başkan, Cumhur İttifakı'nın yereldeki önemi, MHP'nin Cumhur İttifakı'ndaki yeri ve önemini anlatır mısınız?
Evet. Evet. Şimdi Cumhur İttifakı değerli arkadaşlar bildiğiniz gibi 15 Temmuz 2016'da FETÖ'nün teşebbüs ettiği hain darbe ve işgal harekatı sonrasında Türkiye'nin maruz kaldığı saldırılara karşı yerli ve milli bir duruşun doğal bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır.
Evet.
Cumhur İttifakı'yla milli bekayı esas alan ahlaki ve siyasi uzlaşma ile somutlaşmıştır. Şimdi bunun daha da genişletmek istersek Cumhur İttifakı ile beraber Türkiye'de özellikle biz Yıldırım'la siyaset yaptığımızdan dolayı Yıldırım'da neler oldu diye bakmak istersek biz başta Cumhur İttifakı'nın 31 Mart yerel seçimleri sonrasında başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere Bursa'da 14 tane Cumhur İttifakı'na belediye kazandı. Tabii bunlardan bir tanesinde bizim de içinde yaşadığımız ve siyaset yaptığımız Yıldırım ilçesidir. Çok güzel şeyler yaptık Yıldırım'da. Yani bu zaman zarfı içerisinde yaklaşık işte 31 Mart'ta ikinci yılını dolduran bir yerel yönetim söz konusu. Burada çok mevcut belediye başkanımızla gerçek anlamda çok güzel şeyler yapıyor, çalışıyorlar. Şimdi sizlerin huzurunda da Sayın Belediye Başkanı'na ve ekibine de teşekkür ediyorum. Bizim de katkılarımız çok oldu bunları yaparken. Çok önerilerimiz oldu. Yani yaklaşık 80 üzerine sözlü önerilerimiz var. Yaklaşık 25-30 tane yazılı önergelerimiz var. Verdiğimiz önergeler de Cumhur İttifakı'nın ruhuna uygun bir şekilde belediye meclisinde de ve belediye başkanımızın nezdinde de kabul görüyor. Yani beraber yönetme diye dediğimiz Cumhur İttifakı'nın esas ruhu olan o ruha da uygun bir şekilde Yıldırım'da çok güzel şeyler yapılıyor. Bununla alakalı neler neler diye saymak istersek mesela Cumhur şeyimizin, belediyemizin neler yaptığıyla alakalı da şöyle kısa başlıklar halinde anlatmak isterim. İşte 31 Mart'tan sonra hemen belediye başkanımız istihdam merkezleri oluşturdu. Aile sağlık merkezi oluşturdu. Parklar yapılıyor. Mesire alanlara yapılıyor. Bazı bölgelerde cephe güzelleştirme, sağlıklaştırmalar yapılıyor. Birçok kütüphaneler yapılıyor. Sosyal yaşam merkezleri yapılıyor. Mahalle konakları yapılıyor. Kültür merkezleri yapılıyor. Spor tesisleri yapılıyor. Pazar alanları yapıldı birden çok.
Riskli alanların tespitleri yapılıyor. Kentsel dönüşümle alakalı çok güzel şeyler yapıyor Sayın Belediye Başkanımız ve şu önümüzdeki yılın ilk yarısına kadar da 7. ve 8. etap diye adlandırılan etaplar başlanacak. Tahmin ediyorum herhalde 18-20 ay gibi kısa bir sürede de hak sahiplerine bu hakları verilecek. İmar plan uygulamaları var. Fen işlerimizin çok güzel çalışmaları var. Pandemiyle de son belediyemizin çok başarılı bir çalışması söz konusu oldu. Sizin nezdinizde tekrar bu çalışmalarından dolayı Sayın Belediye Başkanımız Oktay Yılmaz'a da teşekkür ediyorum. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Bunların işte Cumhur İttifakı'nın beraber yönetim şeklinden doğan yapılan hizmetlerdir.
Başkanım, biraz önce bahsettiniz. Meclise vermiş olduğunuz önergeleri biraz açabilir misiniz?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi birçok önerge verdiğimizi söylemiştik. Bunların bizim için önemli olanlardan birkaç tanesini saymak gerekirse. Mesela doğalgazla alakalı önergemiz var. Bu doğalgazla az açmak isterim. Bununla alakalı da Sayın Belediye Başkanımıza, Bursa'mızın milletvekillerine, ilgili bakanlara sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Bu önerge geçti ve yolun altı diye tabir ettiğimiz yaklaşık herhalde bir 10 mahallede zaten doğalgazımız yoktu. Bunların tamamını herhalde Mart ayı gibi doğalgaza kavuşacaklar. Bir diğer önergemiz de depremle alakalıydı. Bu Yıldırım bölgesine deprem fay hatları bölgelerinin işlenip Yıldırım depreminin analizinin yapılması, acil olarak riskli binaların tespit edilmesine yönelik bir önergemiz vardı. Bunu Sayın Genel Başkan Yardımcımız Doktor Mustafa Hidayet Vahapoğlu Bey de Meclis Genel Kurulu'nda dile getirdi. Ayrıca bundan ötürü de Sayın Genel Başkan Yardımcımıza teşekkür ediyorum. Diğer bir önergemiz Türk Dünyası Başkenti, Bursa Türk Dünyası Başkenti olması hasebiyle geçmiş dönemlerde vermiş olduğumuz bir önerge vardı. Bu da meclisten geçti. Diğer birçok yani önemli saydığımız bir genelgemiz daha var. Biliyorsunuz Bursa'nın kurtuluşu 12 Eylül 1922'dir. Bunu simgeleyecek olan Bursa'da herhangi bir gözle görülür bir şey yok. Bununla alakalı bu savaş, Bursa'nın Kurtuluş Savaşı Hacivat bölgesinde geçtiğinden dolayı o günü
Evet.
hatırlanması açısından bir Bursa Kurtuluşu'nu hatırlatacak bir heykel yapılmasını talep etmiştik ve bu konuda da bir şeyimiz, önergemiz vardı. Bunları önemsiyoruz. Yani başlıca önergelerimiz işte biraz önce de saydım işte birçok kalemde. Bunların birçoğu hayata geçti. Birçoğu yapıldı. İnşallah bu son verdiğimiz önergeler de mecliste kabul görür. Ve gelecek yılki 2020 yılı, 21 yılı içerisinde inşallah bunları da beraber Yıldırım Belediye Başkanımızla beraber Cumhur İttifakı kapsamında inşallah yapmak bizlere nasip olur.
Başkanım, 2021 yılı için plan, projelerinizi, hedeflerinizi açıklarsanız sevinirim.
Evet, biliyorsunuz biz 3 yıllığına kongreden yetki aldık. Dolayısıyla herhangi bir olağanüstü bir hal olmazsa 2021 yılı içerisinde de biz mevcut teşkilatımızla burada görevimizin başında olacağız. Hedefimiz Milliyetçi Hareket Partisi'ni Yıldırım'da her manada birinci parti yapmak.
Evet.
Siyasi partiyiz. Evet, Cumhur İttifakı'yız. Şimdiden Sayın Genel Başkanımızın belirtmiş olduğu gibi Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı bellidir. Bu manada çalışmalarımız devam edecek. Yerelde de tabii o vakit daha uzun ama biz yine Cumhur İttifakı'nın Yıldırım'da birinci ve en yüksek oyu alma yönünde elimizden ne geliyorsa çalışmalarımız bu yönde olacak. Teşkilat içi üye katılımları, üyemizi çoğaltma yolunda da zaten çalışıyoruz. İşte biraz önce bahsetmiş olduğum her ay 1000 esnaf ziyareti yine devam edecek. Mahallelerde, mahalle muhtarlarımızla hiçbir zaman diyaloglarımızı kesmiyoruz. 2021 yılı içerisinde de başta mahalle muhtarlarımız olmak üzere sivil toplum kuruluşlarımız, işte spor dernekleri, işte spor lokalleri gibi gibi bölgemizdeki hemşeri derneklerini ziyaret ediyoruz. Bundan sonra 2021 yılı içerisinde de bunlara devam edeceğiz.
Başkanım, 2020 yılının genel bir değerlendirmesini aldık. 2021 yılından beklentiniz nelerdir? Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa da eklerseniz sevinirim.
Şimdi 2020 yılı gerçek anlamda dünyanın ve ülkemizin bir daha yaşamaması yönünde dualarla bu gece işte geçireceği bir yıl olacak. İnşallah böyle bir yılı bir daha dünya ve ülkemiz yaşamaz.
İnşallah.
Özellikle yani bunu vurgulamak istiyorum.
Gerçekten yüzyılın vebası saydığımız hastalık dünden bugüne gelen alışkanlıklarımızı bırakmamıza vesile oldu. İşte düğünlerimizi yapamıyoruz. Beraber işte dost sohbetlerimiz, işte teşkilatta bir araya gelemiyoruz. Siyasi faaliyetlerimizi yürütemiyoruz. Şimdi benim özellikle vurgulamak istediğim, İnşallah bu hastalık 2021 yılı içerisinde hep beraber eski günlere dönecek olduğumuz yıl olur. Yine 2021 yılıyla alakalı başta tüm Türk İslam aleminin yeni yılını kutluyorum. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle teşkilat mensubu arkadaşlarıma. Çok destek oluyorlar. Yani bunu vurgulamadan geçemeyeceğim. Bir aile gibi olduk biz Milliyetçi Hareket Partisi Yıldırım Teşkilatları olarak. Dünden bugüne ben uzun yıllar siyasetin içerisinde kalan bir arkadaşınızım. Gerçekten son yıllarda en iyi teşkilatlardan bir tanesi benim teşkilatım. Bu manada tüm teşkilat mensubu arkadaşlarıma, mahalle başkanlarıma, geçmiş dönem ilçe delegelerimize, il delegelerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni yılın Türk İslam alemine refah, huzur, mutluluk getirmesini temenni ediyorum.
Başkanım biz de teşekkür ediyoruz. Şimdiden yeni yılınızı bizler de kutluyoruz. Hayırlı olsun diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere yeni yılda başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte tekrar birçok kez bir araya gelmek nasip olur.
İnşallah başkanım.
Biraz önce bahsettiğim güzel günler bir araya gelir. Daha çay, kahve, sohbet gibi güzel ortamları inşallah hep beraber yaşamak nasip olur.
İnşallah başkanım. Teşekkürler.
Ne mutlu Türk'üm diyene.